Keşfet ve Kazan kanalına hepinize merhaba. Bugün süper altınımız, bir altın golümüz, iki de Milyonerler Kulübümüz var. Ve geçen sefer biraz uğur getiren on paramızla birlikteyiz. bin dokuz yüz kırk iki yılından kalma on para. Bakalım şans getirecek mi bize? Destekleriniz bizim için çok önemli. Lütfen abone olup beğenin videolarımızı. Çok teşekkürler. Sen neler dersin Mustafa?
İnşallah bu videoda da güzel bir şans yakalayarak büyük paralar kazanırız. Bakalım neler olacak. Ben de heyecanla bekliyorum. Haydi başlayalım.
Evet, süper altınla başlıyoruz o zaman. beş bin. beş bin mi acaba? iki beş bin. üç yüz. Hadi be, beş yüzmüş. beş bin sandım.
Az kalmıştı ama.
üç yüz. üç yüz de iki tane çıktı. altmış. yirmi bin. üç yüz zor ama belli de olmaz. beş yüz yok, bir şey yok maalesef.
Evet.
Bonuslara bakalım. Ve bonuslarımız da boş maalesef. Milyonerlerle devam edelim. Şanslı numaralarımız otuz dokuz, on dört, kırk dört, kırk iki, on altı. yirmi dokuz yok. dört yok. kırk sekiz yok. bir yok. üç yok. Niye hep tek sayılar çıktı? Allah Allah, ilginç. dokuz.
Şans biraz.
Tek sayılarla gidiyoruz. on iki yok. yirmi yedi yok. otuz üç yok. Alakasız sayılar çıktı. İlginç. on üç, on dört var. Yok.
Evet, bayağı farklı.
kırk üç, kırk dört. Yakın. kırk iki ile kırk dördün arası kırk üç. beş yine tek hane. otuz iki yok. yirmi üç yok ve son umut on sekiz yok. Bu kartımız da boş. Hiç iyi gitmiyoruz. Altın golle devam edelim. altı attık, yedi yedik.
İnşallah on bin olur.
dört beş altı sekiz iki altı. Galiba yenildik. Evet, yenildik maalesef.
Bayağı gol yedik.
Yani bayağı zarar etmek üzere şu an. Herkes izliyor mu? on bir, yirmi altı ve on dört numaralarımız.
doksan artı üçte gelen bir gol gibi yeni şeyler bekliyorum.
yirmi sekiz yok. otuz dört yok. on dört var. beş yok. otuz sekiz yok. yirmi dört yok. on dört var. yirmi dokuz da yok. yirmi iki, yirmi bir var. Tüh. kırk sekiz yok. bir yok. yedi yok. kırk yedi var mı? Yok. kırk iki yok. üç yok.
Altı yok. Ve on, on da yok. Valla gitti iki yüz lira. <laughs> Görüyor musunuz?
Bayağı ilginç oldu.
Yani hiçbir şey çıkaramadık. Yani gerçekten acı verici bir durum. Umarım sizin desteklerinizle bu üzüntümüzü atlatabiliriz.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izleyerek beğenin ve videolarımızı paylaşırsanız seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.